Herkese merhaba, Pınar Turnalar ben. Tekrar bir stil videosuyla daha karşınızdayım. E, malum bugünlerde çok zor günler geçiriyoruz dünya ve Türkiye olarak. Koronavirüsüyle e, bir şekilde iç içeyiz e, ve kendimizi korumaya çalışıyoruz, evde kalıyoruz. Ama bugün e, mağazaya gelmek zorunda kaldım çünkü online satış yaptığımız ürünleri kargolamam gerekiyordu. Hazır gelmişken de birkaç kombin önerisiyle sizlere bir video çekmek istedim. E, belki bu sıkıcı ve zor süreçte size keyif verir. Bu süreci atlattığımızda, özgürce işimize gücümüze gidebildiğimizde, dilediğimiz gibi sokaklarda dolaşabildiğimizde renkli kombinlerin bize iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden benim bugünkü önerilerim arasında renkli tonlar var. Biz zaten koleksiyonumuzda renkli renkleri çok kullandık. Renkli tonlarda kıyafetler yapmayı çok seviyoruz. Renklerin insanlara iyi geldiğini çok inanıyorum, düşünüyorum. Rengi sevmeyen kişilerin de hayatlarına biraz daha renk, kombinlerine biraz daha renk vermelerini ben şahsen tercih ediyorum. Bugün size göstereceğim kombinlerden ilki oldukça iddialı renklerden oluşuyor. Eflatun Carol Body ve fıstık yeşili Marvel pantolon. Bu pantolonumuz pileli krep kumaştan yapılmış. Carol Body'yi zaten herkes biliyor. Bununla ilgili bir video da çekmiştim size. Daha detaylı tanımak isteyenler onu izleyebilirler. Ben mor ve yeşilin uyumunu çok beğeniyorum. Morun tonlarıyla yeşilin tonlarını da aslında çok güzel kombinleyebiliyoruz. Burada eflatunu ve fıstık yeşilini bir araya getirerek şu şekilde çok iddialı bir kombin oluşturdum. Ee, aslında iddiayı sevenler, rengi sevenler için kaçırılmayacak bir şey bence bu kombin. E, Denemekte fayda var diye düşünüyorum. Bu tonları hayatınıza katabilirsiniz. İkinci kombini biraz daha soft renklerden seçtim. Aslında e, krem rengi pantolon bahar ayları için çok ideal bir renk. Bunun üzerine de yine bahar aylarını anımsatan çiçekli bu bluzu, este bluzumuzu e, kombinledim. E, bluzun rengi aslında koyu siyah ama bunu krem rengiyle birlikte kombinlediğimizde bahar için uygun bir parça olduğunu düşünüyorum. Yine kırmızıyı sevenler, çiçek desenlerini sevenler e, bunu rahatlıkla kullanabilirler ve kolsuz oluşta daha sıcak yaz günleri için çok konforlu olacaktır.
Üçüncü modelimiz daha griye dönük ama yine açık bir renk pantolon. Pantolonun paçalarında böyle manşeti var. Bu biraz daha pantolona spor bir hava katıyor. Bu çıt çıtlar açılabiliyor. Açtığınız zaman daha farklı kullanımlarda bulunabilirsiniz. Bunun üzerine de yine cıvıl cıvıl mercan rengi bu body'yi seçtim. Carol body'mizin mercan tonu gerçekten çok göz kamaştırıcı bir ton ve gri ile de bu rengi dengelediğim zaman çok güzel bir kombin oluşturuyor diye düşünüyorum.
Ashen lady, give up your vows.
Hazırladığım son kombinde de rengi hayatına çok katmak istemeyen, daha soft tonlarda dolaşmak isteyenler için e, bebek mavisi krep Marvel pantolonumuz ve este bluzumuz pembe lila tonlarında diyebilirim. Ara bir ton çünkü. Ama bu iki e, ürünün kombini benim çok hoşuma gitti. Daha pastel tonlarını sevenler için, bahar ayları için de açık renk oluşundan ötürü e, rahat kullanabileceğinizi düşünüyorum. Bunun altına renkli bir krem lacivert tonlarında ayakkabıyla da çok güzel e, tamamlayıp iddialı bir kombin haline getirebilirsiniz.
Let it roll, baby, roll.
Hazırladığım kombinleri umarım beğenmişsinizdir. Bu zorlu ve sıkıcı günlerde biraz olsun kafanızı dağıtabildiysem ne mutlu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, evde kalın.
All night long. Yikes!